Saatten haberin var mı? Çıkmayı düşünmüyor musun aklımdan? Uyumam lazım sevgilim. Seni unutmak değildi sebebim. Rüyamda sen sessizce uyurken yanında. Bir kuş tüyü misali saçlarını okşayıp ürkek parmaklarımla senin hayalini kuruyorum. Aşkımın sarhoşu gözlerimle sana bir değil, binlerce yıllık bakmak için. Sonra renkler soluklaştı. Birbirine karıştı suretler. Herkes herkese benzemeye başladı. Sesler anlamını yitirip mavileşti. Şehrin gürültüsünde duyulmaz oldu. Yeminle yazılmış sözler bir kuru kar ayazıyla silindi. Mavili gökyüzü, silindi yeşil ağaçlar, silindi insanlar. Birkaç saniye içinde akıp gitti her şey. Gözümün önünden hızlıca. Ve sonra soluksuz bir kabusun tam da ortasına düştüm o an. Kan ter içinde sürüklemeye başladım. Karanlığın renksiz, ışıksız, bulutsuz kahkahasıyla sırılsıklam oldu beynimin çatıları. Sel bastı aklımın kulelerine, inme indi umutlarımın sol yanına. Dipsiz kabuslarda ağzım kurudu, dilim kurudu. Günüm, gecem, dünüm, bugünüm, öyküm kurudu. Bir yudum su aradı gözlerim. Tahta siyah bir tabutun içinde. Kim bilir kaç metre nefessiz toprağın altında. Su dedim, su dedim yine. Kafamı vururken tabutun üst tahtasına. Kurumuş boğazıma iyi gelecekti oysa diye düşündüm. Birkaç damla da olsa kuru toprağın, ıslak kefenin, yeni yontulmuş mezar tahtalarının kesik kokusu burnumda. Dua edilmiş umutsuz ruhlar mezarlığında. Gömülmeyi unutulmuş, kimsesiz cesetlere basmamaya çalışarak kendi mezarıma bakıyorum.
Elimde bir demet kanayan gül, ölü beyazı bir suratla. Mezarımın üzerine bırakıyorum gülleri. Toprağım çekiliyor, güller kana bulanıyor. Kuru toprağa, gül kırmızısı bir kan. Kan tutuyor bedenimi, titremeye başlıyor dizlerim. Kabuslar büyüyor, ölüm yakalamış bedenimi. Ardım sıra koşar adım geliyor bana. Uzaktan kan kokusunu alıyorum. Açık kalmış mezarımdan. Ah sevdiğim, bir bakıyorsun, başına gelmez dediğin şeylerin başrolündesin. Yalanlar üzerine kurulmuş bir dünyanın, onlardan kurtarmak isterken kendine, yansımalarla dolu kabusların duvarı yakalayan ışık oyunlarında buluyorsun kendini. Sonra uyanıyorum derin kabusumdan, uyanıyorum sensiz kabuslarımdan. Bir hevesle dönüyorum sol yanıma. Sol yanımda bıçaktan daha keskin bir acı. Sol yanımda ama yoksun, yoksun işte. Ne kabusumda ne de yanımda yoksun. Oysa bilirsin beni, öyle sabırsızım ki aslında. Şaşıyorum şimdi kendime. Müebbet yemiş mahkumların sabrı üzerimde. Hadi şimdi çık balkona. Aç kollarını. Esen rüzgara karşı. Radyodan bir şarkı seç kendine. Benden. Ve kapat gözlerini. Hadi şimdi bak sende. Sende kalan resmime. Ve gülümse. Ben seni her zaman sevdim. Seveceğim. Benim bütün dünyam sensin. Sen benim her şeyimsin aşk. Olsan da, olmasan da. Ama yoksun yanımda. Hayalimdesin, hayalimde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, Azizcan, Azizcan. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.